İşim, yaşayan mekanları kullanışlı ve şık detaylarla güzelleştirmek. Beklentileri karşılayabildiğim özgün ve zamansız tasarımlar beni mutlu ediyor. Ben bir iç mimarım. Mesleğim benim tutkum. Bloggerlık kariyerimde de onuncu yılımı dolduruyorum. Seyahatlerimdeki gözlemlerim, biriktirdiğim anılarım yepyeni tasarım fikirlerine dönüşüyor. Ben Kubilay Sakarya, yaşayan mekanlar tasarlıyorum. Yaşayan Mekanların yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün İstiklal Caddesi'ndeyiz. İstanbul'un tarihi ve kültürel dokusunu en çok hissettiğimiz semtlerden birisi olan Beyoğlu'ndayız. Burayı dolaşırken başımızı yukarı kaldırıp baktığımızda pek çok tarihi yapıya ve binaya rastlamak mümkün. Biz de bugün o binalardan bir tanesi olan Hanif Han'ı ziyaret edeceğiz. bin dokuz yüz dört yapımı Fransız ve Rum kökenli bir mimar tarafından yapılmış Art Nouveau üslubunda bir binanın içerisine gireceğiz. Geometrik şekillerle çok hoş dekoratif öğelerle bezeli bir bina burası ve günümüzde de burası çeşitli sanatsal aktiviteler için kullanılıyor. Aynı zamanda bu binanın içerisinde de sanatçı Cengiz Yatağan'ın atölyesi var. Biz de bugün Cengiz Yatağan'ın atölyesine konuk olacağız. Cengiz'in oldukça farklı bir tarzı var. Ressamların kullandığı klasik akrilik boyalar yerine inşaat boyalarını, iç ve dış cephede kullanılan boyaları kullanıyor eserlerinde. Ben de onun hem eserlerini merak ediyorum hem de bu tarihi yapıda atölyesini nasıl e, renove etti, nasıl dekore etti onu hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız eğer hadi içeriye doğru geçelim.
Cengiz, öncelikle bugün bu güzel atölyenin kapılarını bize açtığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, sana bugün çok fazla sorum var. Hem e, sanatınla ilgili hem de bu güzel mekanla ilgili ama önce kendini kısaca biraz tanıtır mısın?
Hı. Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Ee, işte Cengiz Yatağan, işte hmm, yıllardır farklı farklı iş kollarında e, tecrübeler edindikten sonra en son inşaat, renovasyon, dekorasyon işinden sonra hobi olarak başladığım sanat hayatında resim ve heykel yaparak devam ediyorum.
Ee, ve şu anda da senin atölyendeyiz.
Evet.
Ee, peki biraz, şimdi çok da tarihi bir apartmandayız aslında.
Evet, yüz elli senelik Rum apartmanı bu. E, hatta mimari e, kitaplarda falan yeri olan bir e, bina. Çünkü e, ilk e, betonarme kaset döşeme yapılan binalardan biri bu.
Hı hı.
E, bakımlı bir bina fakat beş altı sene evvel ben buraya geldiğimde otuz senelik bir kiracı çıkmıştı. E, bayağı e, sıkıntılı bir durumdaydı. Ben, ben de o dönem renovasyon yaptığım için komple bir renovasyon yapıp öyle e, o zamandan beri buradayım yani.
Hı hı. Nasıl bir renovasyondan geçti mesela? Bulduğunda ne durumdaydı burası? Sen neleri değiştirdin?
E, bayağı sıkıntılıydı. Renovasyon detayı şöyle. Ya tabii yüz elli senelik bina olduğu için işte bu doğramalar üstünde elli kat boya vardı. Bütün doğramaların üstündeki boyaları söktük, çıkardık, ham haline getirip koruma e, verniği atıp öyle bıraktık.
Hı hı.
Zemin zaten dökme mozaik.
Hı hı.
Kendisi e, muazzam güzel. Onun güzel yıkamasını, silimini yaptık. Onu ortaya çıkardık. E, tavan işleri onları e, temizlettik, keyifli bir hale getirdik. E, zaten e, zemin, e, doğramalar ve tavan bu şekilde olunca üçünü de birbirine kontrast e, organize edebileceğim şekilde bir terakota kıvamında bir renkle hepsini birleştirdim.
Hı hı. Hı hı.
Hani ekstra şunu yapayım, bunu yapayım diye böyle bir şeye ihtiyaç e, olmadı.
Hı hı.
Çünkü zaten kendisinde bir güzellik vardı, onu ortaya çıkardım.
Çok da güzel olmuş. Peki şimdi sen e, hikaye ilginç.
Teşekkür ederim.
Yıllarca inşaat sektöründe çeşitli işler yaptın.
Evet.
Sonra nasıl oldu da sanatla uğraşmaya karar verdin? İlk nasıl bu fikir aklına geldi?
Ya şöyle, e, ben tabii e, inşaat, renovasyon, dekorasyon işleri yaparken bu işte Beyoğlu'nu çok sevdiğim bir yerde. Burada eski tarihi eser bina alıp onları renove edip onları otele çevirip otel olarak işletmeye başladım.
Hı hı.
Ondan sonra benim kızım çok ders çalışıyordu. Kafası dağılsın diye bir ressam bir arkadaşımın atölyesine götürmüştüm bir gün. Orada resim yapmaya başladı. Çok hoşuna gitti. Ben de bekliyordum tabii. Ya baba dedi bir daha gelelim falan. Yine gittik falan derken en son bana da bir şey verin ben de çizittireyim dedim. Aslında öyle başladım. Sonra e, burada inşaat malzemenin durduğu bir bina vardı.
Hı hı.
E sonra kendime tuvaller aldım. Bu gezi olaylarından sonra stresim vardı biraz. E, çünkü yeni iş kurmuştum burada vesaire. Biraz böyle stresimi atarım diye hobi olarak başladım. Yaptıkça yapmaya başladım falan. E, sonra insanların, insanlar çok olmaya başladı atölyede. İnsanlara hediye etmeye başladım. Sonra hediye ettiğim insanlara gelen misafirler beğenmeye başladı. Ufak paralara satın almaya başladılar falan derken e, resim yapmaya başladıktan altı ay sonra ilk sergimi yaptım.
Hı hı.
Dedim ki hani bir feedback alayım. Hani biz yapıyoruz tamam, hoşumuza gidiyor, ruhumuzu yansıtıyoruz falan ama insanlar beğeniyor mu?
Hı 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 hı.
Hani bunu profesyonel manada yapabilir miyim diye bir bilgi alayım istedim.
Hı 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 hı.
Nitekim öyle bir şey yapınca da e, bayağı beğeni topladı. Sonra öyle artık devam ediyorum.
Devamı geldi ve aktı diyorsun.
Evet, evet.
Yani kaç sene oldu aslında?
E, on üç on üç sene falan oldu.
Ee, peki şimdi ben renovasyon işlerini çok güzel yapmışsın ama bir de çok güzel bir dekorasyon görüyorum.
Ha.
Çok zevkli, çok ince detayların olduğu. Ee, bu dekorasyon işini nasıl yaptın? Parçaları nasıl seçtin? Sık seyahat ediyor musun mesela?
Ediyorum, ediyorum. Ya bu tabii dekorasyon işi bir günde, bir ayda, bir senede yapılacak bir şey değil. Çünkü objeleri topluyorum, beğendiğim şeyleri alıyorum falan.
E, seyahati o yüzden sordum aslında.
Sonra evet, evet.
Hani oralardan da toplayıp getirdiğin parçalar var mı diye.
Evet, evet. Tabii, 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 tabii. Var. Ee, seviyorum. Ee, modernle e, vintage'ı e, harmanlamak çok hoşuma gidiyor. Ee, sonuçta benim ruhumu, enerjimi, gustomu yansıtan bir ortamda olmak benimle alakalı, kendimi daha rahat hissettiğim bir yer olduğu için en çıplak halimle burada kendimi tanıtıyorum, gösteriyorum.
Hı hı.
Hani yediğin yemekle belli olur derler ya.
Evet.
E bu da öyle. Bu beni çok yansıtan bir yer. Enerjisi, çünkü ben günde on sekiz saat falan buradayım. Ee, enerjisinden keyif almam lazım. Ee, kendime de yakın bulduğum şekilde organize ettim yani.
Hı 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 hı. Kaç oda var bu arada buranın metrekaresi?
Burası şöyle, altı oda var. üç oda içeride, koridoru var.
Hı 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 hı.
Eski Rum apartmanı olduğu için koridorla gelirken atölyenin olduğu kısım biraz sonra görürsünüz. Orası yemek salonu.
Hı hı.
E, Hem mutfaktan aksesi var hem koridordan aksesi var. Burası evin oturma salon bölümü.
Hı hı.
Antre kısmı zaten geniş, e, biliyorsunuz. İşte mutfak kısmı var.
Ve sen burada bir odayı da aslında kendine yatak odası olarak dekore etmişsin ve a- aynı zamanda burada istediğin zaman da kalıyorsun.
Arada kalıyorum, evet.
Aha, aha. Yani senin hem atölyeni geziyoruz aslında bugün hem de artık yaşam alanında geziyoruz e, diyebiliriz.
Arada kalıyorum. Evet. Evet.
E, peki ben şimdi biraz böyle detay detay soracağım etrafıma baktığım zaman.
Peki. Tamam.
Mesela sol tarafta çok güzel böyle eski antika ses sistemleri görüyoruz. Mesela bunlar çalışıyor mu?
Evet.
Müziğe özel bir ilgin var mı?
Çalışıyor. Bunlar var tabii. Müzik benim için çok önemli. Yani ben bu, e, atölyeye geldiğimde ışığı açmadan önce müziğimi açıyorum mesela. Hani E, gidene kadar müzik dinlemediğim hiçbir saat dilimi yok.
Hı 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 hı.
Çok seviyorum. Bunlar da vintage aletler. E, altmış yaşında falan onlar. Yani modern bir arabayla, e, yeni iki bin yirmi üç model bir arabayla bin dokuz yüz altmış sekiz Mustang arasındaki ne fark varsa bunlarda da aynı kıvamda bir fark var.
Hı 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 hı.
E, müzik dediğim gibi benim için çok önemli, vazgeçilmezim. O yüzden hoşuma gidiyor yani.
Evet, yani görüntü olarak da gerçekten çok şık ve güzel durmuş bu köşe.
Çok mersi.
Şimdi ben bir de şöyle tabii eski apartman olunca cumbalı bir apartman.
Evet.
Orayı da çok güzel böyle bir divan yapmışsın, oturma alanı.
Evet, öyle bir e, sedirvari bir şey e, organize ettim oraya. E, yine vintage e, Osmanlı yastıklar vesaire bulabildiğim kadar onları.
Hı hı hı. Evet, yastıklar inanılmaz güzel bu arada.
Aa, çok mersi.
Her biri ayrı e, yerlerden toplanmıştır diye tahmin ediyorum.
Çok mersi. E, çok değerli yani, çok hoşuma gidiyor. Eskinin tadı, o yaşanmışlık hissi falan bana mutluluk ve hissiyat veriyor.
Telkari diyorlardı değil mi?
Yani tabii tabii telkari.
Telkari e, hepsi, evet, çok güzel.
E, düşünsenize kim bilir kimler e, yaslandı bu yastığa.
Hı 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 hı.
Yani o kadar önemli ki o hissiyat hoşuma gidiyor açıkçası.
Ve bir şömine var. Şimdi buraya çok güzel bir hava katmış.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, şömine fikri nereden geldi aklına? Nasıl ekledin?
E, şöyle ki e, burada normalde yine şömine vardı fakat e, bulunduğu konum benim yerleşim alanıma uygun olmadığı için e, bu şömine de benim imalatımdı. E, otellerin odalarında kullandığım bir şömineydi. Etil alkolle e, çalışıyor.
Hı hı.
Hem görsel olarak e, hoşuma gidiyor hem de gerçekten de ısıtıyor. Kışın faydası oluyor. E, ara ara kullanıyorum.
Dekoratif anlamda da çok havalı ve güzel bir e, parça, çok yakışmış buraya.
Evet, evet, evet.
Yine şöyle tam karşımızda şimdi böyle simetrisi gibi aslında bu içinde bulunduğumuz alanın e, çok şık bir e, masa var.
Teşekkür ederim.
Orası senin çalıştığın yer diye tahmin ediyorum.
Hı. Evet, evet, evet.
O masanın mesela arkaya koyduğun o e, aynanın e, orayı, orayı nasıl oluşturdun?
Ee, bir designer'ın masası çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Çünkü o masa istenirse açılıp e, küçültülüp büyütülebiliyor.
Hı hı. Büyüyor. Peki şimdi ben sana e, sanata nasıl başladığını sordum ama farklı bir teknikle çalışıyorsun.
Hı.
Bir de onu sormak istiyorum.
Evet.
O tekniği nasıl keşfettin ve e, nasıl devam etti?
Okey. Şöyle. Şimdi tabii e, bizim sanatla akademik bir özgeçmişimiz yok. Biz e, hasbelkader e, içimizden geldiği kadar ve o zaman da inşaatçı olduğum için inşaat malzemelerim vardı o bahsettiğim yerde.
Hı hı.
Dediğim gibi tuval aldım. Sonra iç mekan duvar boyalarıyla, akrilik su bazlı duvar boyalarıyla resim yapmaya başladım.
Hı hı.
E, içine arkadaşlarım da sorduğunda söylüyorum arada. İçine koymadığım şey kalmadı işte. Zeyt, zeytinyağı tutun, kırmızı pul biber. Hep böyle bir malzeme arayışındaydım yani.
Hı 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 hı.
Çünkü malzeme, ben çok sabırsız biriyim ve benim gibi sabırsız bir malzeme ihtiyacım vardı. Hep böyle deneme yanılma yönteminle ilerleyen bir süreç yaşadım yıllar içinde. Ondan sonra akrilik yine kullanıyorum tabii çünkü kanvasları e, akrilikle boyuyorum. Ondan sonra bir de epoksiye başladım.
Hı hı.
Epoksi baktım benim gibi o hızlı ve sabırsız ve çok hızlı kuruyan bir malzeme olduğu için akışkanlığı da e, yani onunla beraber harmoni içinde çalışmanız lazım.
Hı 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 hı.
Aksi takdirde akışkan bir malzeme olduğu için onun önünü kesmek ya da akışına müsaade etmek falan o bir ayrı bir böyle ince bir e, nüans gerekiyor. Velhasıl bayağı bir bütünleştik ama o malzemeyi de yine yerimde durmadım. O malzemeyi de yine içine farklı kimyasallar katarak kendime özgün bir malzeme geliştirmek istedim. Nitekim bir buçuk iki sene falan öyle uğraştıktan sonra şu an son halini alan bu, bu şekilde kullandığım malzeme gelişti. E bana ekstradan bir katma değeri var çünkü e, kopya yapılabilirliğim yok.
Hı hı.
Ve benim de bir, bir işi sadece birebir aynısını yapabileceğim olmadığı için hepsi kendi başına unik işler çıkıyor.
Hepsi kendine özel farklı işler oluyor.
Evet, evet, evet.
Mesela arkamızda şimdi çok güzel bir e, eser var.
Yani teşekkür ederim.
Sen program başlamadan önce de e, ışık açıkken ve kapalıyken farklı göründüğünü e, bize gösterdin ve hakikaten evet, renkler değişiyor.
Evet, evet. Enerjisi değişiyor, renkler değişiyor falan.
Çok güzel.
Yani bu aslında ışık açık kapalıyken değil de şöyle düşünün. Evin içinde vakit geçiriyorsunuz ve e, camdan gelen ışık gün gün içinde devamlı değişiyor.
Gün içinde devamlı değişiyor.
E, resim de öyle değişiyor.
Hı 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 hı.
Hani algısını her zaman farklı farklı hissediyorsunuz. O da evet, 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 evet.
Bu da yine epoksi ile yaptığın değil mi? Epoksiyi akıtarak yaptığın bir eser. Ee, çok da güzel. Ben gold detayları çok seviyorum resimlerde.
Ben de seviyorum valla.
Biraz parıltı katıyor.
Modumuza göre renkler değişiyor haliyle ama e, gold ve gümüş hoşuma gidiyor.
Hı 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 hı. Peki bu eserleri hiç dijital esere çevirdiğin oldu mu?
Tabii tabii.
Dijital sanata nasıl yaklaşıyorsun? Son zamanlarda oldukça popüler hale geldi bu iş.
Evet, dijital sanat yani şöyle her jenerasyonun sanatçısı ve sanatı var. Ben buna çok inanıyorum ki öyle.
Hı hı.
Yani bugün Rembrandt olsaydı bugün bir tane işini satamayabilirdi bu bugünkü şartlarda. O yüzden her jenerasyonun sanatçısı ve sanatı var. Şimdi bu aa kötü kaka diyebileceğiniz bir durum yok. Çünkü yeni jenerasyonun ilgisini, alakasını çeken bir durum.
Hı hı.
Ben de asbelkader e, N F T yaptım. Hatta sergileniyor OpenSea'de.
Hı hı.
E, elimden geldikçe geçmiş jenerasyon, benim jenerasyonum ve gelecek jenerasyonun içinde artımı, sanatımı e, idame ettirmeye çalışıyorum tabii.
Yenilikler katmaya evet çalışıyorsun. Valla biraz o zaman şöyle, e, senle buradan kalkalım.
Yani.
Hem biraz mekanı dolaşalım hem içeriye gidelim.
Okey. Okey.
O bahsettiğin koridordan geçip eserlere bakalım.
Okey.
Biraz izleyenlere bu güzel daireyi gösterelim.
Okey. Okey. Tamam.
Evet, evin giriş alanındayız. Ee, eski bir Rum apartmanında dairesindeyiz demiştik.
Hı. Evet.
Evin planını bize burada tekrar bir anlatır mısın?
Plan şöyle. Burası antre bölümü.
Hı hı.
Şu koridordan mutfak mutfağa gidiliyor. Burası evin e, yemek odası bölümü. Burası da evin uzun koridoru, arkadaki odalara giden bölüm.
Hı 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 hı.
E, demiştim ya, bu koridordan ve bu mutfaktan bu e, yemek odasına girişler var.
Hı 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 hı. Sen burayı atölye olarak kullanıyorsun şu an aslında.
Evet. E, mutfak bölümünde kapı vardı. Halihazırda hala var.
Hı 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 hı.
E, koridor bölümünde kapı yoktu. E, kapısız bir yerdi.
Hı hı.
Ben sonradan oraya kapı yaptırdım.
Şu anda o zaman iki, iki kapıda ama var o zaman değil mi?
Kapalı kalsın diye. Var var.
Tamam. Ben bir de arkanda bu apartman boşluğunu sen çok güzel değerlendirmişsin.
Evet.
Orayı bize anlatmanı istiyorum.
E, apartman aydınlığı işte orası. E, bu kat planında iki tane var. Bu ufak olan.
Hı hı.
Bir de mutfak bölümünde ve koridorda göreceğin e, daha büyük bir alan var. E, bu benim renovasyon yaptığım dönemlerde işte otel odalarında ve koridorlarında kullanmak üzere çektiğim Beyoğlu'ndaki tarihi eser binaların detay fotoğraflarını burada konuşlandırdım.
Hı hı.
E, güzel oldu. Ben de beğeniyorum burayı.
Yani tamamı kendi çektiğin fotoğraflar.
Evet, evet.
Gerçekten hoş e, bir şekilde değerlendirmişsin.
Ha, çok mersi.
E, burada ışıklı eserlerim var. Bunlar nasıl çalışmalar?
Evet. Bu Lightbox Infinity görüntüsü var bunların. Ee, hem fotoğraf e, print out var. Hem de üstünde benim fotoğrafın üstüne çalıştığım e, epoksi e, iş var.
Yani karışık teknik aslında diyoruz değil mi böyle çalışmalara?
Evet. Bunun istersen ışığını kısıp açabiliyorsun. Neon light. Ben böyle gece hani mum ışığında oturmayı sevdiğim için art piece'lerin de görünür olmasını istediğimden dolayı böyle bir şey yaptım.
Hı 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 hı.
E hoş oldu, beğeniliyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ben de kullanıyorum, kendim de kullanıyorum yani.
Ben atölyenin özellikle zemin kısmını da çok sevdim.
Evet,
Yani zeminde o damlayan boyalarla bambaşka bir sanat eseri var başlı başına.
evet. E o da bir sanat eseri zaten. Eski atölyemin zeminini daha önce o renovasyonuna giren binanın zemini ahşaptı.
Hı hı.
Ama üstünde yedi yıllık bir çalışma vardı. Kıyamadım. E, Renovasyona giriyor diye aldım. Kestim aldım.
Zemini taşıdım diyorsun.
Evet evet.
Nerede peki o şu an?
Bir tanesi içeride, bir tanesi de bir koleksiyoner aldı. Onu evin tavanına astı. Işıklandırma falan yaptı.
Hı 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 hı.
Çok güzel oldu yani.
O zaman hadi şöyle o uzun koridordan eserlere bakarak geçelim ve o bahsettiğim belki parçaya göz atarız.
Tamam, okey, memnuniyetle.
Hani otururken aslında konuşmuştuk ya, sen demiştin eserlere baktığında insanı kendi kendine çekiyor diye. Mesela ben lacivert çok sevdiğim için hemen şu eser beni kendine çekti diyebilirim.
Hmm, hmm.
Onun dışında da sen biraz anlatsana, ben bu yapbozun anlamını tekrar sormak istiyorum aslında. Birçok eserinde görüyoruz.
Yapbozun manası şu. İnsanlar doğduğunda hep bir şeyin parçası olmak için mücadele ediyor. Çocukken bile ailenin parçası olmaya çalışıyorsun. Okul hayatı, iş hayatı falan derken bu süreçte kendi puzzle'ını oluşturuyorsun.
Hı hı.
Ama hep eksik parçalar oluşuyor ve o hayatın boyunca ölene kadar o eksik parçaları tamamlamak için mücadele ediyorsun.
Hı hı.
Ee, ne zaman tamamlanıyor? Aslında reenkarnasyona inanıyorsan öldükten sonra da devam eden bir şey. Fakat e, elif olduğunda, yani tabuta girdiğinde artık tamamlanmış oluyorsun.
Hı hı. Evet, sanıyorum e, bu dairenin en rahat köşesindeyiz şu anda.
Evet.
E, buradaki birbirinden güzel yastıkları nerelerden aldın, topladın?
Ee, kumaşları topladım. Ee, sonra da bir e, mindercim vardı. Onlara diktirdim. Ben de çok seviyorum. Kitap okumalık bir köşe, uzanmalık bir köşe, keyifli, hoşuma gidiyor yani.
Hı hı. Gerçekten öyle, eminim komşular da kıskanıyordur burayı görüyorlarsa <laughs> karşıdan.
Eh, olabilir valla.
Öyle güzel bir köşe burası.
Olabilir.
E, bugün bu keyifli atölyenin, dairenin kapılarını bize açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık valla.
E, gerçekten hem yani zaten sanat eserlerin birbirinden güzel, onların hikayesini duymak çok güzeldi. Ama her şeyin ötesinde bugün bence çok zevkle döşenmiş bir yeri de göstermiş olduk izleyicilere.
Hmm. E, çok mersi.
Umarım izleyen herkese de ilham olur. Herkes kendinden bir parça bulur diyelim.
Çok mersi. İnşallah. Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler.
Çok mersi.
İstanbul'un tarihi güzelliklerini, mimarisini, evlerini ne kadar gezsek de anlata anlata bitiremeyiz. Bugün de o güzel binalardan birisine konuk olduk ve Cengiz Yatağan'ın hem atölye hem de ev olarak kullandığı daireyi gezdik. Gerçekten Cengiz'in zevkle, ince düşünerek dekore ettiği yaşam alanını çok ama çok beğendim. Aslında eklektik dediğimiz bir tarza sahipti bence mekan. Yani eski yeninin birleştiği, farklı tarzdaki ürünlerin bir arada oldukça güzel, zengin ve doyurucu durduğu bir iç mekanı gezdik. Çok şık ve güzeldi. Ben özellikle o ıslak alanlardaki, banyodaki kullanılan aslan başından akan su detayını çok beğendim, çok yaratıcı buldum. Yine sıradan bir dolabın ayna kaplanarak mekana kazandırılmasını, dekoratif anlamda güzelleştirilmesini fikrini çok yaratıcı buldum. E, sonrasında mekana konulan yine şömine, cam alanındaki o cumba bölümündeki divan alanı, e, kullanılan yastıklar, kumaşlar hepsi birbiriyle gerçekten güzel bir uyum içerisindeydi. Umarım izlediğiniz bu bölüm sizlere de ilham olmuştur. Kendi yaşam alanlarınız için siz de yeni fikirler edinmişsinizdir. Sevgiyle kalın. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere.